Zonguldak Valiliği, Edip Akbayram'ın Cumhuriyet konserini iptal etti, gerekçe Bartın'daki maden faciası. Zonguldak Valiliği, Edip Akbayram'ın yirmi dokuz Ekim'deki Cumhuriyet konserini Bartın'daki maden faciası nedeniyle iptal etti. Akbayram yaptığı açıklamada, Cumhuriyet'in hepimizin olduğunu, o yüzden de siyasi kararlar ile gölgelenmemesi gerektiğini düşünüyorum, dedi. Karadeniz Ereğli Belediyesi, Amasra'daki maden faciası nedeniyle yirmi dokuz Ekim Cumartesi günü Edip Akbayram konserinin iptal edildiğini duyurdu. Belediyeden yapılan açıklamada, Cumhuriyet Bayramı'nın doksan dokuzuncu yılında yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi günü düzenlenecek olan Edip Akbayram ile Cumhuriyet Konseri, Zonguldak Valiliği'nin aldığı karar üzerine K D Z Ereğli Kaymakamlığı'nın E yetmiş bir milyon üç yüz üç bin sekiz yüz on sekiz sıfır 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 on iki bin yedi yüz otuz dört sayılı yazısı ile on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Bartın ili Amasra ilçesinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra Maden Ocağı'nda Girizu patlaması sonrası kırk bir madencimizin şehit olmasıyla sonuçlanan müessif olay nedeniyle iptal edilmiştir, denildi. Açıklamada, K D Z Ereğli Belediyesi olarak, şehit madencilerimizi bir kez daha rahmetle anıyor, madenci ailelerimize ve ülkemize başsağlığı diliyoruz, ifadeleri kullanıldı. Edip Akbayram'dan açıklama. Konser iptaline ilişkin açıklama yapan Edip Akbayram, yetmiş iki yıla sığdırdığım yaşamım ve elli yıllık sanat hayatım boyunca, her zaman hak, hukuk ve adalete inanarak emeğin ve emekçinin yanında oldum ve ömrüm yettiği sürece de onların sesi olmaya devam edeceğim, dedi. Akbayram, açıklamasında şunları söyledi, on dört Ekim'de meydana gelen elim olayda hayatını kaybeden kırk bir maden emekçisinin acısı yüreğimde bir nebze olsun azalmış değil. Kaymakamlık tarafından iptal edilen Cumhuriyet konseri ile ilgili olarak bu elim olayın, sadece Bartın ve çevre illerin yası olmadığını, Edirne'den Kars'a tüm yurttaşlarımızın, tüm resmi kurum ve kuruluşların yası olduğunu ve aynı üzüntüyü paylaştıklarını, ayrıca Cumhuriyet'in hepimizin olduğunu, o yüzden de siyasi kararlar ile gölgelenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Her zaman söylediğim gibi benim için, emek en yüce değerdir. Gönül isterdi ki emekçi kardeşlerimiz ile birlikte yan yana, kol kola, meydanda Cumhuriyet coşkusunu yaşayarak yine onların sesi olabileyim. Ancak meydanlarda olmasam da yüreğim tüm emekçi, cumhuriyetçi ve Atatürkçü kardeşlerimizin yanında. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.